Lojistiği bütün yönleriyle ele aldığımız Lojistik Dünyası programından bu haftada merhaba. Bu hafta Avrupa Yeşil Mütabakatı'nı Dünya Bankası Lojistik Sektörü Danışmanı Doktor Volkan Recai Çetin'le ele alacağız. Yeşil Mutabakat nedir ve Yeşil Mutabakat'ın lojistik sektörüne yansımaları nelerdir? Türkiye bu konuyla ilgili hangi adımları attı? Bundan sonra nasıl bir yol haritası izlemesi gerekiyor? Bütün bu soruların cevabını arayacağız bugün. Her hafta olduğu gibi bu haftada ülkemizden ve dünyadan haberlerin yer aldığı lojistik turu geliyor ekranlarımıza. Daha sonrasında birlikteyiz.
UTİKAD Uluslararası Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Üretenleri Derneği 38. Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Yapılan seçimlerin sonunda Ayşem Ulusoy UTİKAD'ın yeni başkanı oldu. Tim Başkanı İsmail Gülle, yılın 8 ayında geçen yılın aynı dönemine göre %37 artışla 140 milyar dolar ihracat gerçekleştirdiklerini belirterek, yıl sonunda orta vadeli programda belirlenen 211 milyar dolar ihracata ulaşacağız ifadelerini kullandı. Ticaret Bakanlığı uzak ülke stratejisiyle ihracatın menzilini artırmayı hedeflerken 15 uzak ülke belirledi. Bu kapsamda Kuzey ve Güney Amerika ülkeleri, Güney Afrika ile Uzak Doğu ülkelerine yönelik ihracatın artırılması amaçlanıyor. Tim Başkanı İsmail Gülle, küresel ölçekte yaşanan konteyner krizine çözüm bulmak üzere ihracatçılarla lojistik sektörü arasında dijital bir köprü vazifesi görecek olan Türkiye Lojistik Portalı'nı hayata geçirdiklerini belirterek bu portalın tanıtımını gelecek hafta yapacaklarını söyledi. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin 28. Olağan Genel Kurulu'yla 2020 İhracatın Şampiyonları Ödül Töreni, Tim Başkanı İsmail Gülle ev sahipliğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla İstanbul'da gerçekleştirildi. Dereceye giren ilk 10 şirket Ford Otomotiv, Toyota, Oyak Renault, Vestel, Kibar Dış Ticaret, Arçelik, TGS Dış Ticaret, Tofaş Türk Otomobil Fabrikaları, Türkiye Petrol Rafineleri AŞ ve Mercedes-Benz Türk şeklinde sıralandı. Uluslararası Karayolu Taşımacılığı Birliği pandemi sonrası İngiltere ve birçok ülkede ortaya çıkan uluslararası eşya taşımacılığında sürücü eksikliği sebebiyle konferans düzenledi. Konferansta çözüm için genç nüfus, kadın ve göçmenlerin sürücülük eksikliğini kapatmak üzere mesleğe yönlendirilmesi ana çözüm oldu. Avustralya'nın büyük madencilik şirketleri odaklarını otonom araçlardan uzaklaştırırken Emisyonsuz kamyon kullanımına yöneldi. Mediterranean Shipping Co. iki gemisini Atlantik hizmetlerinden aşırı yoğun Trans-Pasifik pazarına kaydırmaya karar verdi. United Parcel Service, tedarik zinciri sorunlarının önümüzdeki yıl 2021'de yaşanan aksaklıkların benzerlerinin devam etmesini bekliyor. İngiltere, ülkeye giren Avrupa Birliği mallarının kontrollerini 2022 ortasına kadar erteleyecek.
Volkan Bey, tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Davetimize icabet ettiniz, teşekkür ediyoruz. Bize öncelikle biraz kendinizden bahseder misiniz?
Hoş bulduk <clears throat> elbette. Dünya Bankası Türkiye Ofisi'nde Ulaştırma Sektör Danışmanı olarak görev yapıyorum. Öncesinde uzunca bir kamu geçmişim oldu. Devlet Planlama Teşkilatı, Kalkınma Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'nda son olarak Ulaştırma ve Lojistik Dairesi Başkanı olarak görev yaptım. Aynı zamanda Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ve İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde yarı zamanlı akademisyen olarak görev yapıyorum. Tecrübelerimizi öğrenci arkadaşlarımızla paylaşıyorum. Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Birden fazla şapkanız var. Hem akademisyenlik, hem kamu, hem Dünya Bankası. Başlangıçta aslında söyledik, bugün Yeşil Mütabakat'tan bahsedeceğiz dedik. Ama aslına bakılırsa biz son birkaç senedir Yeşil Mütabakat'tan oldukça fazla bahsediyoruz. Örneğin bakanlıklar nezdinde toplantılar düzenleniyor. Biz de bu toplantılara iştirak ediyoruz. Burada sivil toplum kuruluşları, sektör temsilcileri, çatı kuruluşlar bulunuyorlar ve Yeşil Mütabakat'la ilgili önemli bilgi paylaşımları yapılıyor. Bir yandan da dergilere, gazetelere bakıyoruz. Bu konu çok fazla yazılıp çiziliyor. Hatta öyle ki dergiler Yeşil Mütabakat'la ilgili ayrı sayı yapıyorlar, ayrı bir dosya hazırlıyorlar. Bu bakımdan Yeşil Mütabakat'la ilgili bir bilgi sağanağının altındayız da diyebiliriz. Ama çok önemli bir şey daha var. Yeşil Mütabakat'la birlikte biz yeni tanımlamaları, yeni kavramları hayatımıza aldık. İşte sınırda karbon düzenlemesi diyoruz, karbon kaçağı diyoruz, karbon nötr hedefli bir kıtadan bahsediyoruz. Yeni yeni kavramlar var dünyamızda ve biliyoruz ki aslında önce kavramlar yaratılır, ondan sonra da zihinler onunla ilgili şekiller canlandırırlar. Bu bakımdan bu kavramlarla birlikte biz bir yol haritasına doğru gidiyoruz. Öncelikle bu yol haritasını bir ete kemiğe büründürelim istiyorum. Yani bu yol haritasının bileşenleri nedir? Yeşil mütabakatın bileşenleri nelerdir? Süreç bu zamana kadar geldiğimiz süreçte, çünkü süreç evrildi, bir noktadan başladı, şu anda ilerlemiş bir noktada. Hangi faktörler yeşil mütabakatı etki etti? Ve neden gazeteler, bakanlıklar, dergiler yeşil mütabakat hakkında bu kadar çok konuşuyorlar? Yeşil mütabakat bizim için neden bu kadar önemli?
Elbette. Öncelikle <clears throat> ifade ettiğiniz gibi nedir Yeşil Mutabakat? Buna değinelim. Sonrasında ise nasıl ortaya çıktı, etki eden faktörler neydi? O sürece ilişkin izleyicilerimizle bilgiler paylaşalım. Yeşil Mutabakat, AB'nin, Avrupa Birliği'nin 2019 aralığında ilan ettiği ve 2030 yılına kadar %55 oranında bir sera gazı emisyonu azaltımı yapmayı, 2050 yılında ise Avrupa'yı iklim nötr, karbon nötr bir kıta haline getirmeyi hedeflediği bir strateji belgesi. Ancak çok daha geniş bir perspektifi vaaz ediyor esasen. Ekonomik ve sosyal hayatı içinde bulunduğumuz, yaşadığımız gezegenle uzlaştırma tasavvurunu ifade ediyor. Tam Avrupa Birliği'nin tarifiyle böyle söylüyor, uzlaştırma tasavvuru diyor. Dolayısıyla mevcut ekonomik ve sosyal ilişkileri yeniden tanımlayacak köklü bir aslında paradigma değişikliğinden bahsediyoruz. Yeni bir büyüme modelinden bahsediyoruz. Bu paradigma değişimi için politika ve mevzuat altyapısının da yavaş yavaş vücuda geldiğini görüyoruz. Sürecin mütemmimi bir kısmı stratejilerin, mevzuat setlerinin ve eylem planlarının da hazırlandığını görüyoruz. Peki neden Avrupa Birliği böyle köklü bir dönüşümü istedi? Neydi bu dönüşümün arkasındaki dinamikler? Tabii konunun ekonomi politiği çok çok daha derin tartışmaları hak ediyor. Burada bu dinamikleri yalnızca teknik ve çevresel sektörel faktörlerle sınırlamayı uygun buluyorum. Biliyorsunuz ciddi bir küresel ısınma ve iklim değişikliği ile karşı karşıya dünyamız. Bilim insanları küresel sıcaklık artışını 1,5 santigrat derece ile sınırlandırılması gerektiğini, aksi takdirde bu sıcaklık artışının üzerindeki artışların dünyamız açısından tolere edilebilir olmayacağını ifade ediyorlar. Bugün baktığımızda dünyamız 1800'lü yıllardan bugüne yaklaşık 1,1 santigrat derece civarında bir sıcaklık artışına maruz kalmış. Mevcut sera gazı emisyonlarındaki trendin, bu paternin devam etmesi durumunda 2036 yılına kadar yapılan model çalışmalarında bunun 2 santigrat dereceye, 100 yılın sonunda ise 4 santigrat derecelere kadar çıkabileceği bilim insanları tarafından ortaya konuyor bu modellerle. Tabii bu sıcaklık artışları bir felaket olacaktır.
Sıcaklık artışı bir iklim değişikliğine sebep oluyor. Ancak konu iklim değişikliğinin ötesinde çok daha kompleks esasen. Neden? Çünkü dünyamız bir sistemler bütünü. Dolayısıyla herhangi bir yerdeki veya bir parametredeki değişiklik tüm farklı parametreleri değiştirebiliyor. Bunun sonucunda işte kuraklıklar, orman yangınları, buzulların erimesi, deniz suyu seviyesinin yükselmesi, taşkınlar gibi, biyoçeşitliliğin azaltılması gibi çok ciddi sonuçlarla karşı karşıyayız ve bunları çok da bilimsel gözlemlere vesaire gerek kalmadan aslında çıplak gözle müşahede edebilir duruma geldik son yıllara baktığımızda. İklim değişikliğine sebep olan emisyonlar tabii dünyanın her tarafından atmosfere salınmakta ve herkesi, her kesimi etkilemekte. Ancak bazı ülkeler bildiğiniz üzere diğerlerinden daha fazla bu anlamda sera gazı üretmekte. En az sera gazı üreten 100 ülkeye baktığımızda örneğin toplam sera gazı üretiminin %3'ünü üretirken en fazla sera gazı üreten 10 ülkeye baktığımızda ise bunun yaklaşık %20 mertebesinde olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda herkes, her ülke iklim değişikliği noktasında üzerine düşeni yapmak durumunda. Ancak tabii daha fazla buna katkı veren ülkeler belki daha acil ve daha büyük sorumluluklar almak durumunda. ABD esasen bu sorumlulukla hareket ederek insanların sağlık ve yaşamlarını iyileştirmek, doğayı korumak, gelecek nesillere daha iyi bir gezegen bırakmak adına tarihi bir dönüşüme öncülük ediyor esasen. Söylediğim gibi çok büyük bir dönüşümden bahsediyoruz. Üretimin yeniden örgütlenmesi, tüm süreçlerin yeniden organizasyonunu gerektiren bir dönüşümden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu stratejinin ya da bu büyük tasavvurun başarısızlık ihtimalinin olmadığını söylüyor kimi çevreler. Hatta birliğin geleceğini dahi bunun başarısına bağlayan yazılar okuyoruz son zamanlarda.
Ya aslında çerçeveyi çok güzel çizdiniz, içine çok da güzel bir resim oturttunuz, bileşenlerini çok güzel ifade ettiniz. Bir paradigmanın değiştiğinden bahsediyoruz, çok önemli bir değişiklik ve biraz felsefi boyutundan da bahsettiniz. Anlıyoruz ki Yeşil Mutabakat sadece çevreyle ilgili değil, aynı zamanda süreçlerle ilgili, aynı zamanda bütün sektörlerle ilgili. Biliyoruz ki Yeşil Mutabakat bütün sektörlere temas etmek istiyor. Bunun içerisinde tarımda var, sağlıkta var, turizmde var. Ama tabii ki bizim asıl konumuz lojistikte var.
Ancak lojistiği diğer sektörlerin arasında şöyle bir ayrı yere koyabiliriz. Lojistik diğer bütün sektörlerin ortak paydası. Çünkü bütün sektörleri bir sıva gibi birbirine yapıştırıyor, bütünleştiriyor. Bu bakımdan yeşil mütabakatın lojistik üzerindeki etkileri aslında dolaylı ya da doğrudan diğer sektörlerle de ilgili. Bu bakımdan baktığımızda bütün resmin içerisine lojistiği de önemli bir mihenk taşı olarak koyduğumuzda, bir temel omurga olarak diğer sektörleri birleştirdiği için yeşil mütabakatın lojistik sektörü özelinde yansımaları neler olacak?
Çok doğru. AB bu dönüşümle esasen hem gelecek nesillere yaşanabilir, sağlıklı bir dünya bırakmak hem de ekonomisini iklim ve çevre ile ilişkili risklere karşı daha dirençli hale getirmeyi hedefliyor. Bunu yaparken de belirli hedefler ve ilkeler koyuyor ve temel stratejisini belli başlı alanlara yoğunlaştırıyor. Nedir bunlar? Enerji sektörü, sanayinin dönüşümü, binalar ve yapı sektöründe enerji verimliliği, gıda ve tarımın sürdürülebilirliği, sürdürülebilir ulaşım, biyoçeşitlilik gibi alanların üzerine inşa ediyor temel politikalarını. Burada ulaştırma sektörü elbette çok kritik bir rol oynuyor. Tabii lojistik kavramını ulaştırma sektörüne hapsetmek biraz haksızlık olur. Ancak bağlamı itibariyle bakacak olursak, yani yeşil mutabakat bağlamı itibariyle bakacak olursak çok da yanlış bir iş yapmayacağız. Zira AB'nin toplam sera gazı emisyonları içerisinde ulaştırma kaynaklı emisyonların oranının yaklaşık %25 olduğunu görüyoruz. Ve bunun son yıllarda ciddi bir artış eğiliminde olduğunu görüyoruz. 2050 yılına kadar iklim nötr bir kıta olma hedefi ulaştırma alanında çok kapsamlı ve radikal politika ve tedbirlerin hayata geçirilmesini gerektiriyor. Esasen bunun ulaştırma sektörü açısından karşılığı ulaştırma kaynaklı emisyonlarda %90 oranında bir azalmaya karşılık geliyor. Bu hedef elbette farklı alanlarda politika ve tedbirlerin kararlılıkla hayata geçirilmesini gerektiriyor. Bu çerçevede mevzuat altyapısını AB'nin tüm destek ve teşvik sistemleriyle birlikte yeniden ele almayı, fiziki ve teknolojik altyapıda gerekli dönüşümleri gerçekleştirmeyi, otomobil, yük araçları, demiryolu çeken çekilen araçlar, deniz yolu taşımacılığı için kullanılan araçlarda Gerekli standartları ve eşik değerleri yürürlüğe koymayı planladığını görüyoruz AB'nin. Yani başka bir ifadeyle tüm itme ve çekme politikalarını birbirini tahkim edecek şekilde hayata geçireceğini görüyoruz. Bu çerçevede öncelikle 2030 yılına kadar Avrupa Birliği otomobillerden kaynaklı emisyonda %55, yük ya da ticari amaçlı kullanılan kamyonet tipi araç emisyonlarında ise %50 azalma öngörüyor. 2030 yılı, 35 yılı itibariyle ise sisteme yeni kaydolacak tüm otomobillerin sıfır emisyonlu olmasını öngörüyor. Ayrıca komisyon havacılık ve deniz taşımaları için karbon fiyatlandırma mekanizmalarının devreye alınabileceğini ifade ediyor. 2030'a kadar asgari 30 milyon sıfır emisyon otomobil ve 80 bin sıfır emisyon kamyon stokuna ulaşmayı öngörüyor. Bugün itibariyle zannediyorum bu stok otomobil için 3 milyon civarında, kamyonlar için ise 2000-2500 civarında olsa gerek. Çok ciddi bir hedef koyuyor Avrupa Birliği. Yine 2030'a kadar su yolu taşımalarını %25 artırmayı, yüksek hızlı tren taşımacılığını 2 katına çıkarmayı, demiryolu taşımacılığını %50 artırmayı öngörüyor. 2050'ye kadar ise çok daha radikal tedbirler öngörüyor. Neredeyse tüm otomobil, kamyonet, otobüs ve yeni ağır taşıt araçlarını sıfır emisyonlu hale getirmeyi, yüksek hızlı tren taşımacılığını 3 katına çıkarmayı, demiryolu yük taşımacılığını ise 2 katına çıkarmayı öngörüyor. Peki altyapı tarafında neler öngörüyor Avrupa Birliği? Bir defa entegre elektronik bilet ve tamamen dijital ortamda yük taşımacılığı ile intermodal kesintisiz bir yolcu ve yük intermodal taşımacılığını politikalarının tam merkezine oturttuğunu görüyoruz. Bu bağlamda aktarma merkezlerini hızlı çalışan intermodal ve senkromodal operasyonlara kesintisiz bir biçimde imkan veren bir yapıya kavuşturmayı öngörüyor. Yine intermodal taşımacılığa destek verilmesi, karayolu dışındaki modların hizmet düzeylerinin yükseltilmesi, verimli kapasite ve trafik yönetimi, veriye kolay erişim ve verinin kolay değişimi, şeffaf tedarik zincirleri yönetimi öne çıkan politikaları arasında bu anlamda.
Yeni yaklaşım aslında dışsal maliyetlerin tümünün kullanıcılara yüklenmesini öngörüyor. Yani diyor ki kullanan bundan böyle öder felsefesiyle hareket edilecek. Tüm modlardaki can kayıplarını sıfıra yaklaştırmayı hedefliyor. Bildiğiniz üzere Avrupa'da Vizyon Sıfır projeleri çeşitli Avrupa ülkelerinde uygulanmakta ve bu anlamda karayolu trafik kazalarından kaynaklı can kayıplarını sıfıra yaklaştırmayı hedefliyor birçok ülke güvenli sistem yaklaşımı çerçevesinde. Burada bir adım daha öteye gidildiğini, çıtanın daha da yükseltildiğini ve bunun tüm modlara yaygınlaştırıldığını görüyoruz. Yine demiryolu ve su yolu ile yapılacak intermodal taşımaların tamamen karayoluyla yapılan taşımalarla rekabet edebilmeleri için eşit şartlarda olmalarını sağlayacak düzenlemelerin hayata geçirilmesini öngörüyor.
Evet.
Özetle sürdürülebilir, akıllı ve dirençli bir ulaşım sistemi, lojistik altyapısı sağlamayı amaçlıyor. Bunun için tüm modların müstakilen çok daha sürdürülebilir olması ve intermodal taşımacılığın payının ve hizmet kalitesinin ve hizmet düzeyinin yükseltilmesini öngörüyor. Temelde bunun üzerine oturtuyor.
Aslında ilk olarak yol haritasından başladık. Yeşil Mütabakatı belirli bir yol haritasının içine koyduk. Daha sonra Yeşil Mütabakatı lojistikle bağladık. Şimdi de birazcık Türkiye'den bahsedelim, ülkemize gelelim. Biliyoruz ki Türkiye Avrupa Birliği için çok önemli bir ülke. Avrupa Birliği de Türkiye için çok önemli. Çünkü Avrupa Birliği bizim aynı zamanda en önemli ticari partnerimiz. Türk ihracatının %40'ından fazlası Avrupa ülkelerine gerçekleştiriliyor. Ve Türkiye'nin kalkınmasının manivelası, can damarı ihracat. Bir şekilde bu ihraç yüklerinin Türkiye'den alınıp Avrupa'ya taşınması gerekiyor. Ve bu da tabii ki lojistikle hayat buluyor, can buluyor. Bu anlamda baktığımızda Avrupa Birliği'nde meydana gelecek bütün değişimler Türkiye'yi doğrudan etkileme gücüne ve potansiyeline sahip. Yeşil Mutabakat dediğimiz zaten çok önemli, çok derinlikli bir strateji ve bu da Türkiye'yi etkileyecektir. Türk ihracatına ve Türk lojistiğine, özelinde Türk lojistiğine Yeşil Mütabakat'ın yansımaları nasıl olur? Bu Avrupa Birliği tarafından baktığımızda ve bir de dönelim Türkiye tarafından bakalım. Türkiye Avrupa Yeşil Mütabakatı'na yeterince hazır mı? Şu ana kadar hangi adımları attı? Bundan sonra hangi adımların atılmasını bekleyebiliriz?
Evet, <clears throat> ya önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği ile ticaret yapan ülkeler ürettikleri ürünlerin karbon ayak izlerine dikkat etmek zorundalar. Aslında sadece Avrupa Birliği ile değil, bu öyle görünüyor ki önümüzdeki dönemde tüm ticaret partnerlerimizle yapacağımız ilişkilerde çok kritik bir konu haline gelecek. Hem bu ürünleri düşük emisyonlu enerjiyle, teknolojiyle üretmek hem de Avrupa Birliği topraklarına bu ürünleri en düşük emisyona sahip lojistik çözümlerle ulaştırmak durumunda kalacağız. Avrupa Birliği <clears throat> sınırda karbon düzenleme mekanizmasını bildiğiniz üzere 1 Ocak 2023 tarihinde devreye alıyor. Nedir sınırda karbon düzenlemesi? Aslında bir tür karbon vergisi. Ancak ilkin bunun bir mali yükümlülüğü olmayacak. 3 yıl boyunca 2023-2025 yılları arasında bir geçiş dönemi öngörülüyor. Ve burada mekanizmaya ilişkin sadece raporlama yükümlülüğü olacak ülkelerin. Sizin de ifade ettiğiniz gibi %40'ın üzerinde bir ticaret hacmi, daha doğrusu ihracat söz konusu. Burada karbon yoğun sektörlere baktığımız zaman %48, %49'lara kadar bunun yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu durum Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. AB'nin gündemi otomatik olarak sizin gündeminiz haline geliyor. Sınırda taşınan yüklerin emisyon hesapları yapılacak. Elbette bunlar daha önceden akredite edilmiş bir kısım kurumlar marifetiyle gerçekleştirilecek. Diğer taraftan taşıyıcılarımız, lojistik firmalarımız da karbon ayak izlerini sınırda belgelemek durumunda olacaklar. Dolayısıyla bu yeni üretim ve ticaret modeline hazırlıklı olmalıyız. Geride kalırsak kaybeden olacağız. Bildiğiniz üzere Ticaret Bakanlığımız koordinasyonunda Yeşil Mutabakat Eylem Planı hazırlandı ve Cumhurbaşkanlığı Genelgesi ile Temmuz ayında yayımlandı. Söz konusu plan çok çok önemli bir adım olmakla birlikte esasen strateji seviyesinde bir doküman. Dolayısıyla Avrupa Yeşil Mutabakatı ile hedeflenen dönüşüm için Türkiye açısından sektörler bazında etki analizlerinin yapılması çok kritik ve buna ilişkin bu Etki analizleri çerçevesinde ortaya çıkan sonuçlar ile gerekli tedbirlerin ve gerekli yatırımların belirlenmesi ve hayata geçirilmesi önemli. Bu kapsamda ürünün, sektörün çevresel açıdan mevcut durumu, mevcut düzenlemelerin uygunluğu, mevcut üretim yapılarının ve tedarik süreçlerinin, anlaşmaların uygunlukları, gerekliliklere uyum için ihtiyaç duyulan teknolojik altyapı, diğer fiziki altyapı gibi konularda veriye dayalı analizler yapılması gerekiyor. Yani bu dönüşümün fiziki ve mevzuat altyapısının çok hassas bir şekilde planlanması gerekiyor. Nitekim bu doğrultuda Strateji ve Bütçe Başkanlığımız, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığımız Türkiye'de Yeşil Büyüme başlıklı bir isimli bir proje
Evet, Volkan Bey, toparlayalım son dakikalarımız.
başlattı. Proje kapsamında 2050 yılı için Türkiye'nin düşük karbonlu kalkınma senaryolarının geliştirilmesi, analizi, ilgili politika ve eylemlerin yatırım ihtiyacının ortaya konması amaçlanıyor. Bu senaryoların teknoloji, istihdam, iş gücü verimliliği, kamu ve özel sektör yatırım ihtiyacı gibi konularda yol göstermesi, sektöre etkilerinin ortaya konması ve emisyon değerlerinin belirlenmesi planlanıyor. Yine projede Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında uygulanacak olan sınırda karbon düzenlemesinin ekonomik parametrelerimiz üzerindeki etkileri de değerlendirilmek isteniyor.
Teşekkür ediyoruz Volkan Bey. Çok önemli bilgilendirmelerde bulundunuz. Umuyorum ki bu program Yeşil Mütabakat'la ilgili toplumumuzda farkındalığın artmasına da bir katkı sunar. Şimdi Teknofest İstanbul'da düzenleniyor. Bununla ilgili bir bağlantımız var. Şimdi kameralarımızı oraya çeviriyoruz. Muhabirimiz Tuğba Aşıcı yanında konuğuyla birlikte bizleri bekliyor. Şimdi oraya dönelim.